Selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi anne beyazı uçurdum. Kanatları uzamıştı gelmişti. Vallahi tur attı, kalktı, gezdi. Nerede bilmiyorum. Şu dumanlı kılıcın oğluyla anne beyazın dumanlı. Onu da attım. Mavinin oğlunun da kılıcın oğlunun da kanadı var. Atmadım o ipneyi. Vay, o mavi çakmaklı ile eş alıyor. Kızgın. Ama onu güzel maviyle vurmak lazım. Anne beyazı bekliyorum. Dumanlı geldi, bahçedeydi. Domu alıştırmışız. Dom kovalamıyor da görmedi onu. Şimdi ben de bir video yapayım dedim size. Ya kül ya kül. Külüdür külü. Sonbaharda çimler açtı burada. Harbi. Anne beyazı bekliyoruz. Allah bakalım, daha yem vermedim içeri girerler diye. Yavruları bir doyurdum şırıngayla. Bu Arap da iyi ya, başarılı. Ha, bin yumurtaları attım vallahi. Susam yöntemiyle şekerin yumurtası vardı herhalde, attım. Yumurta yok. Daha kanatlılar, anne beyazı da attık. Bak bak ne yapıyor, bak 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 bak. Aferin aferin. Arkadaşlar size bir video çekelim, video yapalım dedik. Bakalım anne beyaz gelirse işi çekeceğiz. T gelmesi lazım. Bir de bir buçuk iki aydan beri kuş uçurmuyoruz yani burada. Anne beyazımız gelir yani. Ya da olmadı yarın mı gelecek? Lan yoksa gelmiş mi diyeceğim de. Baba erkek beyaz. Takımda yakışıyorsunuz ha. Hadi şov yapın bakayım. Şov. Geç. İn. İn aşağı in. Aferin. Sana kız zilli. Arkadaşlar yem vermem lazım kuşlara da anne beyaz. Yok. Son susam çifte bende dış çiçek var garibimde. Dumanlı onun eşi. Yavruları da arka tepe dumanlı. Anan nerede oğlum, anan? Nerede ananı uçurduk?
Allah kılıçla da o mavi ne gider ha. Anne beyazı bekliyoruz. Anne beyaz ama çıka gelir ya. Bunu yapıyor. Arkadaşlar yumurta kabuğu verdim. Üç tane yumurta kurdum. Yumurtaları evde kaba koydum. Mineral. Yiyin lan yumurta kabuğu. Şerefsizler. Mineral lan. Hadi yaksın. Ne oldu lan, oyuna mı gidiyor? Ayna kuyruk mavi yavru yattım öldü. Şu mavimiz de biraz kırgın. Ah, kılıcın oğlu bu İpmetor. Bu kümes söküğü. Şekerimin yavruya bak. Sana bunda eseri geçiyor valla. Ya o mavi yavru biraz kötü. Nerede o ipne ya? Göz ışığı olan. Bu garibim nerede? Nazarlı kuşum. İki yumurta attım arkadaşlar. Ne yumurtası abi, kuşlar kendine gelemiyor ya. Du, e, du defterin dumanının ayağı şey oldu. Nerede o mavi ya? Bizim hasta bir mavimiz vardı. Nerede o ipne oraya? Kedi mi aldı onu ya?
Ya anne beyazım geldi arkadaşlar. Döndü taklayı. Bakın. Bak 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 bak. Helal be. Maşallah kısmı. Biliyorum abi ben geleceğin anne beyazım. Maşallah kısmı benim. Şimdi bayağı bir dinlendireceğiz. Arkadaşlar ben şimdi yemlemeye geçeceğim. Yem vereceğim. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar herkese.